Tabii tabii.
Ehlen ve sehlen.
Üstad Doktor İbrahim Hilmi.
الصلاحيات هي صلاحية وزارة، أليس كذلك ولا لا؟
Evet.
مم.
Kudüs konusunda gösterdiğiniz ehemmiyet öncelikle onun için çok teşekkür ederim.
Evet.
Tabii ki bu Türkiye ve sizin e, kurumunuza aslında yabancı bir durum değil.
Muhterem Kudüs Müftümüz, Mescid-i Aksa İmamımız İkrime Sabri hocamızın ve değerli Mehmet Görmez hocamızın ziyaretlerinden duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Kudüs deyince bizim kalbimiz farklı çarpıyor. Yüreğimizdeki Kudüs sevgisi, Mescid-i Aksa e, aşkı her zaman katlanarak artıyor. Geçen yıl <clears throat> Kudüs'le ve Mescid-i Aksa ile ilgili Türkiye'de e, faaliyet içerisinde bulunan bütün sivil toplum kuruluşlarını buraya davet ettik Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve elli iki e, dernek, vakıf, sivil toplum kuruluşu, yani daha çok Kudüs ve Mescid-i Aksa konusunda çalışan ve çok önemli bir e, tecrübe paylaşımı gerçekleştirdik. Yani birbirimizden haberdar olalım, kim ne yapıyor Kudüs'le ilgili. Türkiye Diyanet Vakfı ikinci Başkanı'nın başkanlığında bir de e, komisyon kurduk çeşitli sivil toplum kuruluşlarından. E, bu komisyon e, şu anda bu çalışmaları yürütüyor, tecrübe paylaşımı.
بعض الظروف الطارئة مع الأسف الشديد لم نتمكن.